Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery oynuyoruz ve yanımda arkadaşlarım da var. Onlarla birlikte oynuyoruz. Ve ben şimdi masum oldum. Oyunumuzda bir tane katil var ve bir tane de masum var. Şerif, Şerif bir de Şerif var pardon. Şerif katili bulmayı, bulmaya çalışıp katili öldürüyor. Biz de katilden kaçıyoruz. Bu şekilde ve buradaki paraları toplayıp da paramızı biriktirebiliyoruz. Ve yanımda böyle benim tavşanım var. Çok tatlış. Evet. Şimdi mesela bir de yukarı çıkalım. Ben şimdi herkesten şüpheleniyorum. Bu oyun, oyunda yani herkesten uzak durmak lazım. Kalabalık yerlerden. Yoksa hemen sizi kesebilirler. Hatta bakın burada çok güzel gizlenme yeri var. Ay. <laughs> Çıkayım buradan ben. Belli oluyorum. Sarı saçımla. Ha, buradan bir yere ışınlanabiliyoruz. Evet. Işınlanayım ben en iyisi. Işınlandım mı? O, ne çabuk ışınlandım. Evet. Geldim. Şimdi ilk başladığım yere geldim ve victory oldu. Ne, ne kadar çabuk kazandık anlamadım ve nasıl kazandık onu da anlamadım. Galiba katil oyundan çıktı. Bu şekilde kazanmış olabiliriz, bilmiyorum. Büyük ihtimalle katil oyundan çıktı. Evet. Şerif'le katil oyundan çıkmış. <laughs> Biz yani masum kazan, masumlar kazandı. Evet. Şimdi harita seçeceğiz. Evet, burada haritalarımız var. Hmm, acaba nereyi seçeceğiz? Bank, bankayı mı seçsek? Burayı mı? Burayı mı? Bankayı seçelim ya. Evet, banka daha güzel. Zıplayalım da herkes buraya gelsin. <laughs> Evet. Evet, burası seçildi galiba. Hatta bakın gelin şu gizli yere gidelim. Hoppa. Ya tam girdim, oyun başladı. Size gösterecektim o yüzden neyse. İnşallah katil oluruz derken yine masum olduk. Hı, bu kapıdan geçilmiyormuş. O zaman gelin buralara gidelim. Bakalım bu kapı. Hayır da mesela bakın arkadaşlar burada çok iyi saklanma yeri vardı buraya. Aa, hayır. Lütfen. Lütfen sıkışık kalmayalım. Lütfen. Hayır. Sıkışık kaldım. Biri beni kurtarsın buralardan. Ya ben, ben, ben yanlış yere geldim. Ben ne diye buraya giriyorsam zaten ya. Ya zıplıyorum zıplıyorum olmuyor. Ne yapacağım ben şimdi? Reset mi çeksem ki arkadaşlar? Olmuyor. Ya of ya, ben ne diye buraya girdim ki be. Yardım edin. Sen katil misin? Beni öldür de kurt kurt kurtulayım bari.
Uf, reset mi çeksek ya? Reset çekelim bence. Yoksa bu gidişle olmayacak. Evet, ben reset çekiyorum. Bıcık. <laughs> Ayrıldı gövdeyim, kollarım, ayaklarım. Yani bunu yapmam gerekiyordu. Yoksa orada sıkışık kalacaktık. O arkadaşlarımın hepsi de ölmüş zaten. Hepsi burada. <laughs> Bakın size biraz önce göstermeye çalıştığım yeri göstereceğim. Burada bir tane gizli bir yer var. Allah, heh, girdik. <laughs> Bakın televizyona bıçak saplanmış. Burada da bir tane adam var, koltukta oturuyor. Evet, burada da televizyonlar var ve kapı var ama buraya giremiyoruz. Girseydik veyahut da şuraya falan girseydik daha güzel olabilirmişti bence. Ama bak, gelin buradan çıkmaya çalışacak. Çekilir. Çık. Heh, neyse. Heh, ilk önce sen çık sonra ben çık. Allah, yok yok, ben düz girdim. Ay. <laughs> Bakayım. Hı, dur ya. Çıkmaya çalışacağım şöyle. Ya çıkamıyorum buradan. Lütfen çıkayım. Hadi. Heh, tamam. Hadi. Heh, çıktım. <laughs> Bakın burada koltuklar var. Hatta bakın yaşayanları böyle izleyebiliriz. Burada bir tane kız var. Acaba kim katil? Aha, bakın biraz önce benim takılı kaldığım yere bu kız girmiş. <laughs> Şu an benim önümde orada. Ama o, aha, katil burada. Ama o garip bir şekilde orada duruyordu bakın. <laughs> Olsun. O katil bir kızı kovalıyor. Biraz önceki baktığımız kızı kovalıyor. Şerif yok mu Şerif? Ay, bu çocuk da geri geri koşuyor. Şimdi öldürecek katil onu. <laughs> Bu kız katilden kaçıyor. Galiba bu ikisi kaldı son olarak öyle diyor. Yok yok, bir de bu kalmıştı. Evet, bu kişiler kalmış. Hı, şurayı. Ha, hadi isterseniz shop'a bakalım. Neler varmış shop'ta. Burada kutular var. Kutuları açıyoruz. Böyle rastgele bize bıçaklar falan geliyor. Sonra burada hareketler var. Şu oturma hareketi nerede? Heh, burada. Ben bunu almaya çalışacağım bu sekiz liraya. O çok güzel çünkü. Sonra burada süper güçler var mı? Süper güçler çok pahalı. Derken oyun bitti. Ha, kim kazandı? Kimin kazandığını göremedim çünkü çok hızlı bastım. Olsun. Evet, böyle bahçeye çıkalım. Gelelim bu adamın tepesine de çıkalım. <laughs> Ha, haritalar geldiyse seçelim diyecektim ve gelmiş. Şimdi haritaları seçelim. Hangi? Gelin bu haritayı seçelim bence.
Evet, ben orada haritayı seçtim. Buralarda geziyoruz. Bakalım dışarıya kimler var ve oyunumuz başlıyor. Hadi lütfen katil olayım ya. Ya yine masum oldum. Yeter. Ha, gelin kamyona binelim. Ay sensin, sen misin? Uzaklaş. Kaçalım. Aa, buraya girebiliyor muyuz? Aa, girebiliyormuşuz. Oo, hemen girelim o zaman. Ay, yerin yerlerin dibinde geziyoruz. Sensin değil mi? Gelme. Gelme üstüme. Aha, çıkmaz yol. Sensin değil mi? Sensin. Sensin. Gelme. <laughs> Çok korkuyorum. Yani gerçekten bu oyunda herkesten korkmak lazım. Hele bir de sizi kovalıyorsun derken bıraktı. Şükür. Kolum sıkıştı. E, kolum sıkıştı ya. Heh. Tekrardan çıkalım ve çıktık. Allah. Sen misin? Ha, biri burada oturuyor öyle. Boş boş. Ya Şerif neredesin Şerif? Katil neredesin? Biriniz birinizi bulsun da yani şu, şuna bir kararlı kararlı aralım yani. Her neyse <laughs> ben paralarımı toplayayım. Hı, buradaki paramı da alayım. Oo, buranın üstü varmış. Oo, çıktım. Oo, burada bayağı para varmış. Ay, burayı görünce lav sandım bir an. Öleceğim falan sandım da yok, ölmedim. Evet. Bakalım burada da birileri var. Aa, orada bir tane üst kat vardı, gizli yer. Oraya gideceğim ben. Hı. Bakın burada. Ay, sen misin? <laughs> Burada merdiven var. Buraya çıkalım. Burada da böyle bir yer var. Sonra gelelim bu kutunun arkasına girelim. <laughs> Ya da yok, gel buraya gel. Sen misin? Ay, ben çok korkuyorum. <laughs> Bence biz en iyisi burada duralım. Hoppa. Bakın tavşanımın ismi de Mia. Mia da bizimle birlikte geliyor. Oturalım şuraya. Burada kimler kimler ölmüş. Allah. Burası ölü kay... Allah. Hayır. Birden karşıma çıktın ama. Ama birden karşıma çıkınca ben seni görmedim ki. Tüh be, öldüm ya. O kadar diyorduk. Ay ne kadar çok kişi ölmüş diyorduk ve biz de öldük. Aa, burada çam ağacı var. <laughs> Ama yarısı duvarın içinde. Olsun, gelin şöyle dans edelim. Hoppala cıppala hoppala cıppala derken ya bak katil kazandı. Ama katil galiba çok iyi oynuyor. Çünkü herkesi öldürdü ve o kazandı oyunu. Şerif'i de öldürmüş o yüzden. Her neyse biz gelelim yine harita seçelim. Buraların üstüne çıkalım filan. Allah, çıkamadım. Olsun. Şimdi harita seçmeye gidelim.
<laughs> Su var burada. Cılıp cılıp yüzelim bunun içinde de olmuyor. Yüzemiyoruz. Her neyse. Hemen gidelim gidelim. Burayı seçelim. Bence burası çok iyi. Böyle bir yerlere ışınlana falan, ışınlanabiliyoruz falan. Çok iyi orası. Ben burayı seçtim. Bakalım. Ay hiç yani katil olmak nasibimizde yokmuş galiba arkadaşlar. <laughs> Hadi lütfen katil olalım ya. Tabii ki de masum olmak da yine eğlenceli oluyor ama katil olmak daha güzel. Ve biz nedense hiçbir zaman olamıyoruz. <laughs> Şansımız yok galiba. Aa, gelin yine buradan ışınlanalım. Aa, ışınlanamadık. O zaman gelin bu havalandırmadan geçelim. Wow, yerler yeşil yeşil. Noel Baba burada. <laughs> Her neyse Allah. Ay, vay sensin, kız sensin diye çok korktum ben katil. Ben sanki böyle bıçak çıkarmışsın gibi oldu. Her neyse ben böyle ay <laughs> oraya çıkıyordum. Nasıl çıkıyorduysam. Hı. Burası bence çok iyi. Hele burada saklanmak ama orada da yani bazı yani artık çoğu kişi orayı biliyor. Gelip yokluyor falan. Aa durun ben burada. Heh, hadi kontrol edelim. Bakalım bu katil miymiş? Masummuş. Şimdi ben geçeyim. Ha sen geç. Yok yok hadi ben geç. Ha sen geç. <laughs> Heh. Kontrol ediyoruz. O da masummuş. Gelin şimdi beni kontrol edelim. <laughs> Kontrol edin. Ben de masumum. Ve evet ben de masumum. <laughs> Demek ki sana güvenebilirim. Sen de masummuşsun. Her neyse. Biz yine yolumuza devam edelim. Bana şu kız gibi geliyor geliyor. Olsun biz paralarımızı toplaya toplaya gidelim böyle. Ay her yerde bir yer var. <laughs> Her yerden bir yere ışınlanabiliyoruz ve burada... <gasps> Hayır ya of ya. Tam geldiği an çıkardı bıçağını, o yüzden göremedim. Olsun biz de başkalarını izleriz. Oh, bu arkadaş buraya nasıl çıkmış ya? <laughs> Nasıl çıkmayı becerdiyse çıkmış oraya. Evet biraz önce anlattığım gibi de o da burada saklanıyor. Ve bu kız da geziyor. Şerif nerede? Evet. O da buraya saklanmış. Aslında mantıklı saklanmak. Öyle gezince hiçbir şeye varamıyorsun ama o burası da çok güzel bir yer. Ben burayı da biliyorum. Ama yani hep aynı yerde kalınca da çok eğlencesi kalmıyor. Oo bak bunun içine geçti heykel, heykel gibi. Her neyse. Evet. O da ışınlandı. Geldi buraya, paralarını topluyor.
Ya katil olduğunu biliyoruz ama şerif kim? Önemlisi o. Şimdi katil bu kız. <laughs> Bakın yüz ifadesi çok kızmış zaten, belli bunun katil olduğu yani. Öyle bir gülüşü var ki. Gülmüyor daha doğrusu. Gülüş de yok. Evet. Yani hiçbir şey yok şu an. Öyle heyecanlı olan. <laughs> Biz yine buraya çıkmaya çalışalım en iyisi. Ya ben hep çok çabuk ölüyorum arkadaşlar ya. Ya neredeyse ilk falan ölüyorum. Yani ilk değil ama yine de çok çabuk ölüyorum. Olsun. O çimenin içine geçebiliyoruz. <laughs> Evet, keşke bu evlere de girebilseydik. Daha güzel olurdu ama kim kazandı? Aa, Şerif. Ve bu da katil. Biz kazanmışız. <laughs> Katil de kazanamamış, Şerif de kazanamamış. Evet. Ya bu da bu son elimiz olsun bence. Video çok uzamasın. Ya bari bu sefer katil olayım ya. Burayı seçelim. Nasıl olsa bankayı biliyoruz. Burayı da biliyoruz. Burayı ben çok oynamadım. O yüzden ben burayı seçeceğim. Zıplayayım zıplayayım da gelsinler buraya. Burayı seçin burayı. Ha, harita gitti artık. <laughs> Lütfen biz olalım artık katil. Ve yine masumuz. <laughs> Mikrofon var burada. Evet sayın seyirciler. <laughs> Değerli arkadaşlar. <laughs> Seyirciler diyorum pardon. Sayın konuklar. Her neyse. Oo, bu dolapların içine saklanabiliyoruz. O zaman buraya saklanalım. Hiç hareket etmeyeceğim. Her neyse. Ha, burada bir gizli yer varmış. Oo, buraya gideyim. Burası nasıl bir gizli yer ya? <laughs> Kafam karıştı. Hani şu, şu ana kadar dört lira topladık. Ve toplamaya da devam ediyoruz. Ben bu arkadaştan korkuyorum. Heh, kovalıyor sandım. Kim acaba katil arkadaş? Söyleyebilir mi? Diyeceğim de söyleyemez tabii ki de. O bu kapının arkasına saklanalım. Ama Mia sen çıkıyorsun. <laughs> Mia gözüküyor oradan. Kapının içine giriyor maşallah. Aa, bakın burada bir delik var. Hii, hapishaneye geldik. Hayır. Hii, Allah. Ya bir hapishaneye geldik. Yaşatmadın hapishaneliğimizi. <laughs> Mahkumluğumuzu. Ya uf ya bakın yine hemen öldü. Her neyse yine izleyelim birilerini. Bu çocuk muydu katil? Hatırlamıyorum ama olsun. Şerif kim şerif? Şerif nerelerde şerif?
Şerif de hiç ortaya çıkmıyor ki oyunda. Allah, katil coşturuyor. Aa, Şerif benim arkadaşımmış. Her neyse. Aa, bıçağı sallıyor ve öldürdü vallahi, helal olsun. Çok iyi katil ha bu. Her yeri yokluyor. <laughs> Kim var kim yok. Oha, burada bile her yere havalandırma koymuşlar. Böyle gizli yer koymuşlar. Tuvalete bile koymuşlar. Hmm. Evet, dolapların içi ben de göstermiştim. Demek ki şu ana kadar dolapların içinde olsaymıştım ölecekmiştim. <laughs> İyi ki değilmişim. Yani yine öldüm ama olsun. <laughs> Evet. Hmm. Şerif de öldü. Oo, bakın dolabın arkası. Çok iyi bura. Bu da yeşil arkadaşımız. Yeşil kırmızı zombi arkadaş. Bakın şimdi hiç katil olduğunu göstermiyor derken şimdi... <gasps> Ay, o da Şerif. Hadi öldür. Ya tüh be, Şerif yine öldürdü ya. Aha. Aha, ben oradaydım sanki. Oha, paralara bak. <laughs> Keşke ölmeseydim be. Aha, gördüler gördüler. Hayır. Tüh be. Şimdi yine katil kazandı ya. <laughs> Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ve hoşçakalın.